Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu, Piyasalar Yorumuma hoş geldiniz. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun diyerek başlıyorum. Bu akşam yorumuma Borsa İstanbul hakkında söyleyebileceklerim çok sınırlı. Çünkü evet, önemli bir yerde kapattık Borsa İstanbul'da günü. Şöyle göstereyim. Bu 8934'ün üzerinde kapandı ama çok da fazla bir üzerinde yol kat etmiş değil. Yani dolayısıyla tam olarak da işte burası kırıldı, artık göstergeler ala döndü kısa vadede diyemiyoruz. O yüzden yarını bekleyeceğiz. Yarın açılıştan sonra 2 saat daha bu seviyelerin üzerinde kalabilecek mi? O zaman bir kademe alınabilir. Kademeli alım öneriyoruz. İkinci kademeyi almak için 9015'in üzerinde kapanış görmemiz lazım. Kapanış diyorum çünkü 4 saatlikten bakıyoruz artık. Ondan sonra da tabii ki 3. kademe içinde günlükte bakıyoruz. Artık o saatten sonra zaten 250 günlük hareketli ortalamanın da üzerine çıkılması gerekiyor. Yani şöyle şu seviyeyi geçince işte 9200 diyebiliriz ona. 9200 olması gerekiyor. Bu şekilde bu kademelerle ilerlenmesi gerekiyor. Eğer bu tepki yükselişine katılmak istiyorsanız. Çünkü tepki yükselişleri nereye kadar gideceğini bilmiyoruz. Geçmişte olan tepki yükselişlerinin hepsi satışla sonuçlandı ama tam olarak nerede satışla sonuçlanacağını bilemiyoruz. Borsa İstanbul düşüş trendine girmiştir. Düşüş trendindeyken bu işler çok risklidir. Piyasalar yükselişleri hep satış fırsatı olarak değerlendirme tarafındadır bu tip tepki yükselişlerinde. Şimdi Amerika ile devam edelim. Dow Jones şöyle düşüşten sonra 2 gün yükseliş var. Bugün de yükseliş var şu an itibariyle. S&P'de bir yatay bir hareket görüyoruz. Nasdaq'ta da yatay bir hareket görüyoruz. Şimdi burada söyleyebileceklerim, bakın Nasdaq 20.672'yi görmüştü daha önceden. Yani burası maksimum seviyedir. Şöyle yatay atarak koyalım. 20.758 gün içerisinde görmüş olduğu maksimum seviye. Ve o maksimum seviyeyi de şu anda %1.6 kalmış durumda ki Nasdaq volatilitenin çok yüksek olduğu bir endeks ve çok hızlı şekilde hareket edebiliyor. Yani bu dirence geldikten sonra bir miktar satışla karşılaşabilir mi? Olabilir böyle bir şey. Fakat asıl buradaki olay önünde sonunda ben bu direnci geçmesini bekliyorum. Direnci geçtikten sonra hızlı hareket edecektir. Ve hızlı hareket ettiği zaman da almak için geç olacaktır. Biraz daha geri çekilmesini beklemek gerekecektir o saatten sonra. Çünkü O yani direnci geçti, hadi aldık başımızı gidiyoruz diye bir yükseliş yaptıktan sonra arkadan bir miktar satışlar da gelebilir. Bunlar ama karşılanabilir. Yani burada bilemeyiz yani o saatten sonraki hareketlerin nasıl olacağını. Çünkü gümüşte de benzer şeyler yaşadık. Dolayısıyla daha önceden, direnç geçilmeden önce alım yapılmalı. Direnç geçildikten sonra bu işler daha zor. Burada da yeri geldiği için şöyle bir şey söyleyeyim. Piyasalar çok hareketli. Normalde her gün bir şey alınıp satılmaz. Yani paranız vardır, onundan bir şeyler almışsınızdır, beklersiniz. Elinize yeni para geçtiği zaman da bakarsınız ne alabilirim diye. O zaman da işte buradan takip edersiniz. Ya da satmak istiyorsunuzdur. Çünkü bir paraya ihtiyacınız vardır, bir ödemeniz vardır veya bir şey alacaksınızdır. O zaman daha dikkatli takip etmek gerekir. Bu gibi durumlarda teknik analize göre hareket ettiğimizde alım ya da satım için bize bir pencere açılır. Onu bekleriz. O pencerede bazen bir günlük olur, bazen iki günlük olur. 3 günlük olduğu da olabilir. Ama ondan sonra kapanır o pencere. Yani bana gelen şöyle serzenişler oluyor. İşte ama öyle demiştiniz, biz de dediniz diye sattık ama işte ertesi günü de artık almayın dediniz falan diye. Ama ben bunu 3 gün boyunca söylemişim yani. Dolayısıyla burada ne yapacaksınız? Yapılması gereken şey belli aslında. Abone olacaksınız ve de bildirimleri de açacaksınız. Ondan sonra da akşamları zaten saat 7 civarında yayınlıyorum. Bölümlere de ayırıyorum. O bölümü izleyeceksiniz, takip edeceksiniz. Para kazanmak istiyorsanız, yani keyif için dinliyorsanız, bir şeyler öğrenmek için dinliyorsanız o zaman istediğiniz zaman geldiğinde o video orada duruyor. Ama bu pencereyi kaçırmayayım diyorsanız abone olmanız, hatta abone olmak da yetmiyor, bildirimleri de açmanız lazım. Hatta bazen bildirimleri açmak da yetmiyor. Çünkü deniyor ki benim bildirimlerim de açıktı ama bana ertesi günü akşam bu bildirim geldi. Fırsat kaçmış oldu. O zaman işte akşam saat 7 civarında da bakmanızda fayda var. Peki Amerikan 10 yıllıklardan bahsedelim. Amerikan 10 yıllıklar yükselişe devam ediyor. Yükseliş trendine girdi demiştim. Yükseliş trendi sürüyor. Buralarda artık bir satışla karşılaşmasını bekliyoruz. Yani bir satış olduğu için zaten faiz artıyor. Yani bir düşüş gelmesini bekliyorum. Lakin nereden geleceğini bilmiyorum. Yani seçim öncesindeki, yani seçim haftasında olabilir bu tahvillere alış gelebilir. Tahvillerdeki yükseliş, faizlerdeki yükseliş neden böyle?
Yani özellikle de uzun vadeli faizdeki yükseliş neden böyle diye çok yani insanlar soruyor. Çok farklı açıklamaları var. Kimi diyor ki Trump'ın kazanacağını fiyatlıyor piyasa. Trump gelirse enflasyon artacak. Çünkü o gümrük vergilerini arttıracak. Harcama yapacak vesaire. Onun için de böyle daha çok şey olacak gibi. Bir kısmı yani bunun bir o zaman Trump kazandı diye bakıyorsak o zaman borsada bir rally görmemiz lazım. Borsa yavaş gidiyor. Biraz çıkıyor, biraz düşüyor. Borsa tam olarak böyle bir Trump kazandığını fiyatlamıyor aslında. Amerikan 10 yıllıklar o yüzden biraz Trump'la ilgili bir konu değil. Diğer bir konuda Fed 50 baz puan faiz arttırarak yanlış yaptı. İndirerek yanlış yaptı. 25'te başlaması gerekiyordu. Şimdi işte bu yanlış neticesinde piyasa bunu fiyatlıyor. Hepsinin bir şeyi olabilir gerçekten. Yani mantıklı bir tarafı olabilir. Bunlar da yani boşuna söylenen şeyler değil. Ama ben trendi takip ediyorum burada. Ve de yani trendi takip ettiğim zaman da işte yükseliş trendine girdi. Şurada düşen kanal vardı. Kanalı kırdıktan sonra artık yükselen trendde girmiş durumda. Bu duruncaya kadar beklemek gerekir. Durduktan sonra alım yapılabilir. Ben zaten TLT uzun vadeli tuttuğum için ben bozmuyorum. Bu gelecek yani tekrar aşağı gelecek, buna inanıyoruz. Zaten bu bir hisse senedi gibi bir olay değil. Yani çünkü Amerika'da işler iyiye giderse faiz düşer. İşler kötüye giderse o zaman Fed yeniden parasal genişleme yapmak durumunda kalır. O zaman da gelir uzun vadeli tahvilleri alır. Yani faiz gene düşer. Yani win-win. Sadece zamanını bilmiyoruz biz bu işin. Şimdi buradan da altına devam edelim. Altın yeni bir rekor. Tamam, güzel. Altın alınmaya devam edilebilir. Çünkü burada söylediğim şey şuydu. Genellikle biz Kasım ayında, bazen ortasında, bazen sonunda altında bir yükseliş dalgası görüyoruz birkaç haftalık. Şimdi artık Kasım'a da şurada bir şey kalmamış. Bu Kasım'ın ilk haftasında olmayabilir, ikinci haftasında olabilir falan. Yani kısa bir süre kaldığı için altında yükselişin devam etmesini beklerim. Düşüşleri piyasa alım fırsatı olarak değerlendirecektir. Altında alınabilir. Gümüşte de alınabilir. Bunu az önce söylediğim olay tekrar bakın burada gerçekleşti. Yani 32,5 geçildikten sonra alın demeyeceğim. Çünkü nereye gideceğini, ne kadar hızlı gideceğini bilmiyoruz. Geçmiş olsun diyeceğiz. Geç kaldınız diyeceğiz dedik. Ama o olay gerçekleşmeden evvel Şuralarda söylemiştim 3 gün. Artık alınabilir çünkü aşağıdan yukarı döndü bu gümüş diye şu bölgelerde söylemiştim. Ondan sonra tekrar düşüş oldu bakın. Düşüş oldu. Ondan sonraki gün yerinde saydı. Tamam, artık alınmaya başlanabilir dedik. Bakın bugün tekrar geliyor. 35'i geçtikten sonra aynı şeyleri bir daha söyleyeceğiz. Yani demin söylediğim şey, size bir pencere var almak için. O pencereyi kaçırmamanız gerekiyor. O pencereyi de kaçırmamak için <laughs> abone olmanız, bildirimleri açmanız, hatta bazen o da yeterli olmuyor. Akşam saat 7 civarında, 7, 7.30 gibi gelip kanala bakmanız gerekiyor. Yoksa ben o gün izlememişim yahut işte bana bildirim gelmemiş veya işte ben başka bir işle uğraştım. O zaman geçmiş oluyor yani. Yani halen alınabilir. Onu da söylemiş olalım. Bitcoin'de de söyledik. Bakın 67.900 geçilince tekrar alın dedik. 69.000 geçilince tekrar alın dedik. Şimdi 71.495, bir sonraki hedef burasıydı. Buralara kadar geldik. Ben daha devam edebileceğini düşünüyorum bunun. Dolayısıyla kritik bir dirence geldik. Yarın da bunun üzerinde kalıyorsa gene de alınabilir. Fakat buraya kadar yani iyi geldi. Bu mesela Trump'ın zaferini belki öngören bir şey olarak düşünebilirsiniz. Çünkü Nasdaq'ta pek bir hareket yok ve Bitcoin'de biz bu hareketi görüyoruz. Hani tamam, piyasa, Bitcoin umutlu Bitcoin'ciler Trump'tan ve Trump önce bahislerde sonra da tartışmalı eyaletlerde, anketlerde, sadece bahislerde değil anketlerde öne geçmeye başladı. Çok arayı açmış değil anketlerde ama yani tamamen Harris'in önde olduğu eyaletlerde bile az farkla Trump önde. Yani o tartışmalı eyaletlerin hepsinde Trump önde. Tabii anketlerin de artısı eksisi var. Bahislerin de artısı eksisi var. Yani bir belirsizlik var orada. Yani borsa tarafı tam inanmıyor buna. Ama Bitcoin tarafı daha umutlu diyelim. O yüzden Bitcoin yükselmeye devam ediyor. Bitcoin'de de Bitcoin Dominance şu 59'a geldikten sonra artık buralardan aşağı gelebilir diyordum ben. Henüz gelmiş değil bu hafta. Şöyle, hay Allah.
Henüz gel. Şöyle bir daha açalım. Henüz gelmiş değil bu hafta. Kanal içerisinde yükselmeye devam ediyor Bitcoin şu şekilde. Ama bakın artık buralar hakikaten yani şu 59 60 falan daha evvelden destek direnç olarak çalışmış kritik yerler. Aşırı alım bölgesinde uzun zamandan beri Bitcoin şöyle 2 haftalık desek bakın gene aşırı alım bölgesinde. Şöyle bir aylık desek aşırı alım bölgesine de yeni ulaşmış vaziyette. Biraz daha net görülüyor aslında aylıkta. Yani altcoin rallisi henüz başlamadı ama ben yakındır diyorum. Zaten Kasım'ın ilk haftasında, ikinci haftasında olabilir diyorduk. Hakikaten öyle de denk gelecek gibi görünüyor bana. Ama daha değil. Daha değil. Daha bekleyin. Bu konuları zaten yarın BTC Haber TV'de canlı yayında 3'te, öğleden sonra 3'te Emirhan'la değerlendireceğiz. Hep Emirhan'la konuşuyoruz biliyorsunuz. Bu şeyleri, kripto paraları ve orada yani daha bir üzerinden geçeceğiz ama bugünlük de bu kadar.